Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda disk yapılan yapılandırma ayarlarını göreceğiz. Yapılandırma ayarlarını, disk ayarlarını yapmak için toparlayayım cümleyi. Ee, Tools menüsünü tıklayıp burada Computer Management gireceğiz. Disk yapıları Basic ve Dinamik olarak disk yapıları ikiye ayrılır. Buradan Computer Management açıldı. Ee, Disk Management seçeneği var burada. Buraya tıklıyoruz. Evet, cihazda bulunan bütün diskler gözüküyor. Bu e, I S O dosyasını bağladığımız cihaz. E, disk Workstation'da kurduğumuz için şu şekilde yapacağız. Bunu bir durduracağız. Tekrar özelliklere giriyoruz. Add diyoruz. Hard disk. Next diyoruz. SATA. Create new virtual disk. Gigabyte'ını belirliyoruz. Belirliyoruz. Ardından nereye oluşacağını gösteriyoruz. Ardından bir tane daha oluşturalım. Hard disk. SATA. Next diyelim. Yeni disk oluşturacağız. Yani altmış gigabayt single file. Ee, disk dosyasının nereye kopyalanacağını soruyor bize. Gene aynı şekilde V M dosyasının içinde buraya kaydedeceğiz diyelim. Finish diyelim. Lokasyonu verelim. OK. Tekrar sunucumuzu başlatalım. Sunucumuz tekrar açıldı. Buradan neden kapattın diye soru soruyor bize. Tekrar Tools menüsünden disk yönet yapılandırma ayarlarına girmek için e, Disk Management'a giriyoruz. Ardından burada diyor ki e, yeni disk oluştu diyor. Bunu ekleyeceğim mi diyor. Evet, ekleyeceğim. Bak, gördüğünüz gibi burada Basic olarak eklendi iki tane diskimiz. Ee, B sisteme yeni takılan diskler varsayılan olarak Basic olarak geliyor. Dinamik olarak gelmiyor. Ee, bu diskleri kendi içinde büyütür veya parçalayabiliyoruz. Yukarıdaki olduğu gibi. Bunu e, Windows kendi yaptı ama Basic diskler bir başka disk, disk ile birleştirilemiyorlar. Ee, Basic diskteki bölümlere partition diyoruz. Zaten primary partition burada yazıyor. Fiziksel olarak farklı diskleri birleştirmek için dinamik disk yapısına, basic değil dinamik disk yapısına ihtiyacımız var. Ee, diskleri dinamik disklere çevirmek için, birbiriyle birleştirmek için diskin üstüne gelip sağ tıklayıp Convert to Dynamic Disk dememiz yeterlidir. Zaten burada seçili olarak dinamiğe çevireceğimiz bütün diskleri seçip sıfırı seçmeyeceğim. OK diyoruz.
Gördüğünüz üzere Dynamic Basic'ti burası. Dynamic Disk oldu. Daha önce söylediğim gibi Basic Disk'teki bölümlere partition derken Dynamic disklerdeki, Dynamic disklerdeki bölümlere volume deniliyor. Şurada da, burada göremiyoruz ama bir tane daha disk olaysa Basic disk görürdünüz. Dynamic diskte gördüğünüz gibi dört tane volume seçeneği var. Normalde beş tane. E, tek bir dinamik disk üstünde oluşturulan bölüme Simple Volume diyoruz. Yeni bir tane Simple Volume disk oluşturmak için e, belirlediğimiz dinamik diskin üstüne gelip New, e, New Simple Volume diyoruz. Ardından e, Simple Volume sihirbazı diyor burada. Evet. Çıkıyor. Burada diskimizin boyutunu belirleyip Next diyoruz. Ardından Finish diyoruz. Formatting, şu anda format atılıyor cihazımıza. Evet, gördüğünüz gibi Healthy seçeneği e, yazısı da geldi. E, sürücü harfini biz belirlemiştik. Şu ekranda. Buraya es geçtim ama sürücü harfini buradan siz seçebiliyorsunuz. Ee, Dynamic disk yapılarını inceleyeceğimiz bir tane daha yapı var. Şunu hemen formatlayayım da ben. Spanned Volume ikinci disk yapımız. Spanned Volume için maksimum, yani minimum iki tane hard disk, maksimum iki tane hard diske ihtiyacımız, maksimum ise otuz iki taneye kadar hard disk ihtiyacımız var. Spanned Volume disk oluştururken gene hard disklerden birinin üstüne tıklayıp New Spanned Volume diyoruz. Ve Next seçeneği e, seçenek geliyor. Next diyoruz. Buradan e, istediğimiz kadar otuz iki taneye kadar e, disk ekleyebiliyorsunuz buradan. E, bu ekranda ise disk bir, disk iki var. Ben disk birden atıyorum beş yüz, ha, yazmadı. Atıyorum beş yüz megabayt, beş yüz elli megabayt kullanmak istiyorum. Diğerinden de kullanmak istiyorum. bin yirmi dört megabayt kullanmak istiyorum. Ee, yani farklı disklerden farklı boyutları birleştirmemizi sağlıyor Spanned Volume. Ardından Next diyoruz. Sürücü harfini tekrar seçebiliyoruz burada. Ardından ileri, ileri. Burada volume label isim verebiliyorsunuz. Buraya Spanned diyelim de belli olsun. Evet, disk oluşturma işlemi biraz sürecek gibi. Bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ayarladığımız alanlarda e, Spanned Volume özelliği aktif oldu. Dynamic Disk birden e, beş yüz elli elli megabayt kullanıyor bu. Dynamic Disk ikiden bir gigabayt kullanıyor. İkisi de sürücü harfi yolu E şeklinde olmuş. Hemen bilgisayarımıza gidelim. Gördüğünüz gibi bir buçuk gigabaytlık bir tane daha hard disk eklenmiş bulunmakta. İki farklı diski tek bir disk yaptık. Farklı alanlarda, farklı boyutlarda, farklı fiziksel hard disklere. Bunu tekrar şu şekilde delete volume diye silelim. Sildik. Üçüncü olarak üçüncü olarak inceleyeceğimiz bölüm e, Striped bölümüdür. E, Striped bölüm içinde minimum iki tane hard diske, fiziksel hard diske, maksimum otuz iki tane fiziksel hard diske ihtiyacımız var. Diğer diğer disk yapılarına göre Striped Volume maksimum performansa sahip. Striped Volume'da tanımlarken en büyük hatası, en büyük eksiği diyeyim şu. Disklerden bir tanesi bozulursa datanın tamamı gider. Kurtarma ihtimali yoktur. Striped bölüm volume oluştururken gene de dinamik disklerimizden bu, bu basic gelmiş. Ben bunu tekrar dynamic'e çevireyim. Striped volume oluştururken e, gene disk, fiziksel disklerimizden bir tanesinin üstüne sağ tıklıyoruz. New Striped Volume diyoruz. Ardından tekrar büyücümüz geliyor ekrana. Buradan e, eklemek istediklerimizi Selected bölümüne add diyerek ekliyoruz. Ardından Striped Volume'de diğerlerine kullanım oranında bir fark var. Ekle, eklemek istediğimiz e, megabyte, gigabyte miktarı diğer disklerle aynı olması lazım. Mesela disk bire yüz megabyte kendi zaten otomatikman yapıyor. beş yüz megabyte, iki yüz elli megabyte kendi otomatik ayarlıyor gördüğünüz gibi. Yani aynı olması gerekiyor. Ardından ee, altı bir dört üç yedi diyelim biz buna. Finish de diyelim. Evet, Striped volume'lerimiz oluştu. Şu anda formatlanıyor disklerimiz. Ee, Ben tekrar formatlama bitti. Ben tekrar Dynamic disk e, sildim diski. Dynamic diske çevirdim. Dördüncü oluşturacağımız, inceleyeceğimiz bölüm Mirrored'tur.
Mirrored iki tane dinamik diskten oluşuyor. Yani fiziksel diskten oluşuyor. Mirrored yapısında data yazılırken ve silinirken e, iki diskten de işlem yapılıyor. E, sadece okunurken tek bir diskten işlem yapıyor. Adı üstünde mirrored. Olur da veri, e, disklerimizden bir tanesi bozulursa datalarımızdan bir e, verilerimizden, datalarımızdan diğeri, diğeri diğer diskte olacağı için e, backup amacıyla kullanılıyor mirrored. Bu da mirrored'ü diğer disk volümlerine göre, daha önce yaptığımız disk volümlerine göre daha güvenli hale getiriyor. Ee, bu ekranda bir tane daha disk olsaydı görürdünüz ama şöyle söyleyeyim size. Sadece iki tane disk eklememiz izin veriyor. Ee, ve veri miktarı aynı eşit olmak zorunda. Next diyelim. Evet, disk bir ve disk ikiden alanlarımızı kullanarak mirror e, diskimizi oluşturduk. Şu anda formatlanıyor. Ben gene iptal edeceğim bunu. Cancel format. Ardından yukarı gidip bu arkadaşı sileceğim. Dinamik disklerde son olarak inceleyeceğimiz bölüm RAID beş.
Bu arkadaşları Convert Dynamic Disk'e tekrar çevirelim. Dynamic Disk oldu. Üçü de sağ tıklayalım. RAID beş Volume açıldı arkadaşlar. Ee, daha demin de bahsettiğim gibi RAID beş Volume oluşturmak için New RAID beş Volume, herhangi bir diskin üstüne gelip tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Burada oluşturacağımız disk seçenekleri var. Ee, burada minimum üç tane disk oluşturma hata verir. üç tane seçmezseniz hata verir. Hepsini seçiyoruz, ekliyoruz. Ardından veri miktarı gene aynı kalacak. Next diyoruz. Sürücü harfini soruyor bize. Devam et diyoruz. File system e, volume ismini ne vereceksin diye soruyor. Next diyoruz. Aslında buna quick format diyelim de. Siz bunu seçmeyin yaparken. Ben seçtim, biraz hızlı olsun formatı diye. Finish diyoruz. Arkadaş, evet, RAID beş volume oluşturdu. RAID volume'larımızı oluşturdu. Şu anda format atıyor disklerimize. Yukarıda Layout'ta e, disk volume'lerin tipleri belli oluyor zaten. Şu anda oluşturulan volume tipi e, RAID. Daha demin mirror yazıyordu burada. E, simple'lar simple yazıyor zaten.
Ardından e, Disk Manager D O S kodunu göstereceğim şimdi size. E, Ara bölümüne C M D yazalım.
Ee, bunu arkadaşlar e, administrator, yönetici olarak çalıştıralım. Ardından
Diskpart yazıyoruz. Diskpart'ta burada gördüğünüz gibi on computer bilgisayar ismi geldi buraya. Ardından diskpart yazısı da burada görüyorsunuz sol tarafta. Ee, diskpart yazdıktan sonra buraya list disk yazarsanız şu anda bilgisayarımızda olan fiziksel hard diskleri boyutunu görebilirsiniz. Basic disk mi? Ee, e, videoyu ilk açtığımızda basic disklerin bölümlerine partition e, denir demiştim. Partition, Primary Partition, Extended Partition ve Logical Partition olarak. Primary Partition maksimum dört disk boyutuna bölünebiliyor. Bir tane şöyle göstereyim. Delete volume diyelim. Burada bir tane diskimizi New Simple Volume yapalım. Ee, bir üç. Evet. Evet, diskimizi böldük. üç, dört tane bölünebiliyor. Bu şekilde dört taneye bölebiliyorsunuz. Fakat bir tane diski şu şekilde yirmi Simple Volume yirmi ve son olarak yirmi kaldı elimizde. Hop, pardon. Taneye bölebiliyorsunuz. Gene hata verecek gibi. Evet, dört tane böle, bölebildik. dört tane bölünmüş diskini bir tane alanını extend, extend volume olarak çevirip bu extend volume'u da e, extend volume'u da e, yirmi dokuz tane hard diske kadar çevirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Disk iki. Burada gördüğünüz gibi diğer alanlardan kullanılıyor. Ee, disk yapılandırma ayarlarıyla anlatacaklarım bu kadar.